Merhaba güzel çocuklar, LGS öğrencileri arkadaşlarım benim. Evet, LGS maratonunda hızlı ilerliyoruz. Fakat bu aralar yazılılarımız var biliyorsunuz. Birinci dönem birinci yazılıları da çok güzel atlatmakla vazifeliyiz arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptık? Türkçe videosu kalmıştı. En son 8. sınıf Türkçeyi çözüyorum şu an. Kanalımızda Türkçe, matematik, fen, İngilizce, din videoları, sosyal videoları var. Beceri temelli sorular var. Geçen geçmiş yıllara ait birçok sorular var. Oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. O yüzden Sınav Uzmanı kanalını takip edin. Bildirimlerinizi açın. Her an yeni video gelebilir. Hangi sınıf olduğunu sürpriz olarak bırakıyorum. Yani 5, 6, 7, 8. sınıflar olarak her birinize sürpriz bir video hazırlıyorum. Çok güzel. O yüzden kanalımızı takipten ayrılmayın arkadaşlar. Hasretle bekleyin. Arkadaşlar hemen Türkçe sorularını çözmeye bakalım. Bakın güzel bir sizin için birinci soruda güzel bir düşünce yazısı yazdım. Burada Mevlana'nın bir sözü var. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın birinci soruda ne diyor? Kusur bulmak için bakma birine. Bulmak için bakarsan bulursun. Kusuru örtmeyi marifet edin kendine. İşte o zaman kusursuz olursun. Mevlana Celaleddin Rumi'nin arkadaşlar bir sözü. Ne demiş soru bize? Mevlana'nın bu sözünde anlatılanlarla ilgili duygu ve düşüncelerinizi ifade eden bir deneme yazınız. Yazınızı oluştururken yazım ve noktalama kurallarına dikkat ediniz. Yazınıza uygun bir başlık getiriniz. Arkadaşlar bakın ne dedim ben? Kusursuzluk yolunda diye bir başlık attım. Şöyle yükselteyim. Siz de güzelce rahatça okuyabilin. Altıda geçeriz birazdan. Evet, okuyalım arkadaşlar bakalım kusursuzluk yolunda. Her insanın az ya da çok kusuru, eksiği, gediği vardır. Önemli olan her bir insana güzel yönleriyle bakabilmektir. Olumlu taraflarını pekiştirmeli, olumsuz yönlerini, istemediğimiz davranış biçimlerini olumlu yönde değiştirmeleri için fırsat vermeliyiz. Kim bir mümin kişinin günahını, kusurunu örterse, şöyle yükseltelim arkadaşlar, örterse, Allah da kıyamet günü o kişinin günahını, kusurunu örter. Allah'ın Settar yani ayıpları örten ismi, Afüv yani günahları affeden isimlerinin üzerimizde tecelli etmesine fırsat vermeliyiz. Gerçek marifet bu, gerçek hüner budur. İşte o zaman kusursuz oluruz diye arkadaşlar sizin için bir yazı yazdım. Bu birinci soruydu. Bu yazıyı buradan alabilirsiniz. Aynısını sınavlarınızda yazabilirsiniz. Videoyu durdurabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Evet, şimdi geçtim güzel çocuklar. İkinci soru arkadaşlar. Bu metindeki bazı sözcüklerin anlamı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamlarını karşısına yazınız. Sahra Çölü, Afrika'nın kuzeyinde 9000 kilometre kare yer kaplayan dünyanın en büyük çölü. Burası bitki örtüsü son derece zayıf. Arkadaşlar zayıf kelimesi var. Enerjisi, etkisi, yoğunluğu az olan demek. Zayıf buradaki anlamı. Enerjisi, etkisi, yoğunluğu az olan, zayıf. Sınırlı sayıda canlı türünün yaşadığı kavurucu bir çöl. Arkadaşlar yaşamak varlığını sürdürmek demek. Burada varlığını sürdürmek geçiyor.
Yaşamak. Amazon yağmur ormanları ise dünyamızın akciğerleridir. Yeryüzünde yaşayan farklı canlı türlerinin neredeyse yarısı burada barınır. Arkadaşlar hepsini söyledik. Bir de orman var. Ormanın altını çizmemişiz burada. Ormanlar. Orman ağaçlarla örtülü geniş alan arkadaşlar. 3 kelimeyi de yazdım. Orman, zayıf, yaşamak. Buradaki 3 kelime varlığını sürdürmek, enerjisi etkisi yoğunluğu az olan, ağaçlarla örtülü geniş alan anlamında. Hemen geçiyoruz. Evet, şimdi geçtik sıfat fiil, zarf fiil sorularına arkadaşlar. Bakalım. Bu dizelerde geçen aşağıdaki fiilimsilerin türlerini karşılarına yazınız. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağ çoban çeşmesi. Arkadaşlar burada anlayan bağlar, anlayan sıfat fiildir. Sıfat fiilinin eklerini hatırlayalım. Anası mezar dikecekmişti, değil mi? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Bu ekler varsa sıfat fiil oluyor fiilimsilerimiz. Gönlünü şirinin aşkı sarınca. Sarınca zarf fiildir arkadaşlar. Zarf fiilinin hangi? Bakın ince ınca. İnce ınca. Yol almış hayatın ufuklarınca. O hızla dağları Ferhat yarınca. Yarınca da zarf fiildir arkadaşlar. İnce ınca gelir. Başlamış akmaya çoban çeşmesi. Akmaya da burada zarf fiildir. EA eki arkadaşlar. EA eki şurada. EA eki gelmiştir. İsim fiilin ekleri arkadaşlar nedir? Mayışmaktı. Ma, ış, mak ekleri gelirse isim fiil oluyordu. Sıfat fiil anası mezar dikecekmiş. Zarf fiil ken, alı, esiye, yapar yapmaz, er emez, a, ip, ince, arak, madan, maksızın, diyinde, dıkça, cızcasına. Bunları ezberlemenize gerek yok. Soruda fiile ne zaman, nasıl durumlarını sorarak çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zarf görevi görüyor zarf fiil. Sıfat fiiller de sıfat görevi görürler genelde. Evet arkadaşlar, bu metnin ana fikrini yazınız diyor dördüncü soruda. Okuyalım. Ekosistemin belirli bir alanda bulunan canlılar ile bunları saran çevrenin karşılıklı ilişkileriyle meydana gelen ve süreklilik gösteren ekolojik sistem demek. Her parçası birbiriyle bağlantı içerisindedir. Zaten burada ana fikir cümlesini bana vermiş arkadaşlar. Bu parçalardan herhangi biri bozulursa sistem görevini yapamaz hale gelir. Başta sağlık, gıda güvenliği, ekonomi olmak üzere neredeyse tüm yaşam döngülerinde hayati öneme sahip olan biyolojik çeşitliliğin bozulması doğadaki dengeyi alt üst eder. Arkadaşlar burada ana fikir bir cümle olmalı dedik. Ekosistemin her parçası birbiriyle bağlantı içerisindedir. Güzel bir ilişki içerisindedir. Bunu bu şekilde yazdık. Hemen geçtim.
Evet, 5. soruya bakalım. Bu metnin konusunu yazınız diyor arkadaşlar. Bağışıklık sistemi veya immün sistem hastalıklara karşı vücudumuzu mikroplardan koruyan savunma mekanizmasıdır. Düzgün çalışan bir bağışıklık sistemi hastalık oluşturan virüs, bakteri gibi etkenleri tanıyıp onlarla savaşarak onları yok eder. Bağışıklık sisteminin zayıfladığı durumlarda enfeksiyonlara yakalanma oranı artabilir. Arkadaşlar burada neden bahsediyor? Bağışıklık sistemimiz ve çalışma prensibinden bahsediyor. Konusu budur. Hemen geçtik. Evet arkadaşlar geçtik. Birinci senaryo 2'ye geldik arkadaşlar. Zarf fiilin ne soruyor birinci soruda? Birinci soruda zarf fiilin cümleye zaman ve durum anlamı kattığı iki ayrı cümle yazıp zarf fiillerin altını çiziniz. Birinci cümleye arkadaşlar zaman anlamı katan çocuk yatar yatmaz uyudu. Çocuk ne zaman uyudu arkadaşlar? Yatar yatmaz uyudu. Yatar yatmaz uyudu diye zamanını belli ediyor. Cümlenin zamanını belli ediyor. İkinci cümle gide gele yolu da öğrendik. Durum anlamıdır. Öğrendik. Yolu öğrendik. Nasıl öğrendik yolu? Durumu gide gele öğrendik. Gide gele durumunu belli ediyor yani arkadaşlar. Tamam mı? Evet, böylece iki cümle kurmuş olduk. Şimdi geçelim ikinci soruya. İkinci soruda ne diyor? Bu metinde geçen aşağıdaki sözcüklerin anlamını tahmin edip karşılarına yazınız. Anadolu kilimleri, arkadaşlar kelimeleri bulacağız, anlamlarını yazacağız. Anadolu kilimleri sanatsal ve duygusal mesajlar veren motifleriyle toplumun kültürel ve psikolojik birikimleridir. Birikim arkadaşlar, birikim geçmiş burada. Toplumların kültürel varlıklarının gelişip genişlemesi ve uygarlık düzeyinin yükselmesi sürecidir arkadaşlar. Bu kilimlerde yer alan her motifte yaşanmışlığın izleri vardır. Anadolu insanı kullandığı motiflerin sembolik anlamları ile sessiz bir iletişim dili oluşturmuştur. Bu dilde koç boynuzu motivi kahramanlığı. Kahramanlık ne arkadaşlar? Kahramanca davranış, yiğitlik. Kahramanlığı da yazdık burada bakın. Kahramanca davranış, yiğitlik demek. Kahramanlığı ve gücü, kuş bilgeliği, göz fikri konulardaki algının yüksekliğini temsil eder. Algı ne? Bir şeye dikkati yönelterek o şeyin bilincine varma, idrak hali. Evet arkadaşlar, burada da geçtik. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bu dizelerin ana duygusunu yazınız demiş. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Arkadaşlar burada ne var? Vatana bağlılık var. Vatan sevgisi var. Duygusu budur yani. Vatana bağlılıktır. Tamam mı? Evet, geçtik güzel bir soruya. Aşağıdaki cümlelerden öznel olanları sondaki yay ayıracı ö, nesnel olanları n yazınız demiş. Ama biz direkt nesnel, nesnel ve öznel yazdık arkadaşlar. Bakalım. Hatırlayalım. Öznel cümle nedir? Nesnel cümle nedir? Öznel cümle arkadaşlar kişinin yorumunu içeren, sadece o kişiye ait, kişiden kişiye değişen bilgilerdir.
Mesela ben matematik dersini çok seviyorum. Sen sevmeyebilirsin, değil mi? Sen resimden hoşlanırsın, beden eğitiminden hoşlanırsın. O yüzden bu öznel ifadedir. Nesnel ifadeler bilimsel gerçeklerdir. Genelde yani herkes tarafından eşit şekilde aynı kabul edilen bilimsel, mesela su 0 derecede donar, su 100 derecede kaynar. İstanbul Türkiye'nin en büyük şehridir. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Bunlar herkes tarafından aynı bilinen gerçekler arkadaşlar. O yüzden nesnel ifadelerdir. Nesnel ifadelere bakalım. Türkiye'nin en büyük kalelerinden biri olan Mamure Kalesi birçok Anadolu kalesi gibi antik temeller üzerine inşa edilmiştir. Arkadaşlar bu nesnel bir ifade. Bu ünitede çok zevkli bir konu olan dünyanın hareketlerini işleyeceğiz. Arkadaşlar bakın, çok zevkli bir konu olduğunu iddia ediyor. Bu onun kendi görüşü olabilir. Biz buna katılmıyor olabiliriz. Bizim için çok zevksiz bir konudur. Sıkıcı bir konu olabilir. Dünyanın hareketlerini işleyeceğiz. O yüzden öznel bir ifadedir arkadaşlar. Masanın üzerinde kalem, silgi ve cetvel vardı. Nesnel bir ifade arkadaşlar bu. Herkes tarafından eşit bir şekilde görülen bir ifadedir. Evet, burada bunu da geçtik. Beşinci soruya geçiyoruz. Bu dizelerde yer alan söz sanatlarını kullanıldığı dizeleri de belirterek yazınız demiş arkadaşlar. Çocuk çok sevdi ağacı, verirdi ona her kış, çiçekleri olaydı. Ağaç çok sevdi çocuğu. Arkadaşlar burada bakın, sevmek duygusu kişiye aittir, insanlara ait bir duygudur. Ama ağaca verilmiş. Ağaç çok sevdi çocuğu diyor. Ağaç bu yüzden kişileştirilmiş oluyor. Teşhis sanatı var. Teşhis şahıs kökünden geliyor arkadaşlar. Şahıslaştırma, şahıs kişi demektir. Öyle Arapça ifadelerini ezberlerseniz daha kolay aklınızda kalır bu benzetme sanatları. Neydi bu? Söz sanatları. Kişileştirme, teşhis var burada. Öperdi altın saçlarından. Öpmek de kişileştirme arkadaşlar. Öpmek burada insana ait bir duygu, insana ait bir özellik olduğundan burada ağaca verildiği için kişileştirme var. Yine teşhis var burada yine bu sanatta. Bir de altın saçlar var. Altın saçlarından arkadaşlar benzetme var, teşbih var. Tamam mı? Benzetme var. Altın saçlara benziyor. Altına benzetmiş. Saçları da altına benzetmiş. Evet, burada güzel bir soruyla bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, bu soruyu seveceksiniz. Güzel cümleler kurdum sizin için yine. Aşağıdaki cümleleri geçiş ve bağlantı ifadelerine dikkat ederek anlam akışına uygun olacak şekilde tamamlayınız. A şıkkına bakıyorum. Öğretmenimiz bizleri çok çalışmamız için uyardı. Özellikle matematik dersine ayrı bir önem verdi. Bakın arkadaşlar, böyle tamamladım. Romanın son 10 sayfasını da okudum. Böylece bütün düğüm çözüldü diye cümle kurdum arkadaşlar. Ünlü yazarın imza gününü kaçırdım. Oysa ki aylardır bugünü bekliyordum.
Cümleyi anlamlı bir şekilde tamamlamalısınız arkadaşlar. Yani anlam bütünlüğü olmalı. Buradaki bağlaçlar çok önemli o yüzden böylece özellikle diyor ya bunların ne anlama geldiğini bilmeniz lazım. Evin tüm odalarını boyamalısınız. İlk olarak benim odamdan başlayın. Burada da emir kipi kullandım. Evet arkadaşlar, burada videomuz sona ermiş oldu. Türkçe, matematik, fen, İngilizce, din, sosyal bilgiler videolarında takipte kalın. Her an hepsi gelebilirler. Çalışmalarımız devam ediyor. Kanalımızda birçok video var arkadaşlar. Sınav uzmanı kanalında koridor videoları var. Oyun videoları da var. Bakın dikkatinizi çekerse. Ama size LGS yolunda başarılar diliyorum. Bana yorumlarda aşağıya yazın. Ne talep ediyorsanız ona göre hazırlıklarımızı yapabiliriz. Hepinize başarılar, iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.